To silence and an inner knowing. I meet my whole self there. By cultivating this presence, healing energy.
In meditation, you can have many kinds of experiences, but here is the most essential experience. You meet yourself. So humble. Feminine power fills my being.
Günaydın. Şu an gördüğünüz gibi telefonla çekmiyorum. Kamerayla çekiyorum. Bu kameraya of, çok garip. Kendimi görebildiğim bir kamera şu an. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Bu kameraya nasıl alışacağım, alışacağım mı hiçbir fikrim yok. Yanımda nasıl taşıyacağım onu bilmiyorum. Çünkü yani tripodu var, böyle tutma yeri, kocaman bir şey sonuçta. Acaba şimdi dışarı çıkarken bunu telefonumu götürsem diyorum. Bugün yine benden çok istenilen bir vlog çekmekle meşgul olacağım. Bu neydi derseniz eğer, Mimoza bir günde ne yapıyorsun videosu. Aslında bu videoyu çekmekten birazcık geri çekiliyordum. Çünkü sonuçta hani şey gibi düşünüyorum ben bunu. Kendi bir günümü başkasının bir günüyle karşılaştırmak istemem. Hani niye karşılaştırayım ki? Hepimizin yaptığı şeyler farklı. Bir dakika, pencereyi kapatayım. Ve mesela atıyorum benim şu anki dönemimde böyle bir günüm olur ama bundan işte üç ay altı ay sonra böyle bir günüm olmayabilir. Farklı, bambaşka farklı bir günüm olabilir. Hani çok karşılaştırma yapılmasını istediğim bir video değil açıkçası. Ee, ama yine de bugün ilginç bir gün olduğu için, yani bir tık ilginç, hani öyle wow aşırı ilginç bir gün değil ama farklı bir şey yapacağım bir gün olduğu için bugün çekmeye karar verdim. Normalde ben pandemiden beri çalışmıyorum çünkü şirket kapalı. Normalde ay sonuna kadar kapalı ama geldik ay sonuna. Daha da açılacağı pek yok belli ki. Normalde geçen sene, yani pandemiye kadar her gün dokuzdan altıya kadar işe giderken ofise bir buçuk senedir Gitmiyorum ve bayağı keyifliyim bu konuda. Bayağı yapacak şey de kendime çok buluyorum yani. Gayet meşgale buluyorum. Hiç sıkılmadım bir buçuk senedir. E biliyorsunuz zaten vlog yapmaya başladım. Neredeyse Ekim'den beri her pazara vlog yetiştirmeye çalışıyorum ve bu gerçekten vakit alan bir şey. Buna ne, ne kadar çok insan e, inanmasa ve bunun değerini anlamasa da umarım siz anlıyorsunuzdur. Eğer bu vlogun değerini anlıyorsanız lütfen yorum yazmayı unutmayın. E, şarkı yazıyorum filan arada sırada. Böyle bir şeye giriştim biliyorsunuz. Ve aynı zamanda da tabii ki Barcelona'nın keyfini çıkarmaya ve Barcelona'da yapılması gereken şeyleri yapmaya çalışıyorum olabildiğince ve bunları da sizlere paylaşmaya, sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bugün şöyle değişik bir programım var. Şimdi saat ona geliyor. ona çeyrek var. Çok değişik bir e, ekspozisyona gideceğiz beraber. E, Klimt, sanatçı Klimt'in. Anladığım kadarıyla çok da şey yapmadım henüz, okumadım yani oraya giderken okuyacağım diye. Bütün böyle hani nasıl denir üç D mapping gibi bütün böyle duvarlara, her yerlere sanat eserlerini yansıttıkları ve sizin onların içerisinde yürüdüğünüz böyle bir e, deneyime bilet aldım. Saat on buçukta oraya gideceğim. Oraya gitmeden önce e, şeye gideceğim. Glorias var burada, böyle İstinye Park gibi bir yer. Glorias'ta e, H and M'e bazı şeyler geri vereceğim. Çünkü H and M'de dün denenmiyordu. Deneyemedim. Burada denemek zorunda kaldım. Beğenmedim vesaire. Geri vereceğim. Ondan sonra da e, bir kahve içeriz belki. Akşam e, şeyim var. Sorguru üzerinden bunu size anlatmadım. E, gerçi onu sonra anlatır mıyım? Onu sonra anlatırım. Sorguru üzerinden İspanyolca dersimiz var. Neyse çok uzatmadan şimdi yetişmek için gidelim Glorias'a, şu şeyleri bırakalım. Sonra da Klimt'e gidelim. Çok güzel yapmışlar. Böyle ilk başta bütün işte e, o dönemin, o dönemin sanatçılarının bilgilerini vermişler. Klimt'in hayat hikayesini vermişler ve o dönemdeki kadın e, figürünün önemini anlatmışlar. O dönem dediğimiz işte aslında Katalunya'da modernizm denilen, işte bu Gaudi'nin evlerini yaptığı zaman o doğadan, çiçeklerden, sembolizmden esinlendiği rengarenk e, şekilde yaptığı zamanlardan esinlendiği zaman Avrupa'da Bütün bu, yani bu döneme farklı farklı isimler veriliyormuş. Katalonya'da modernizmse, Fransa'da Art Nouveau, bu Avusturya, Viyana'dakinde de işte, e, Secessionizm mi ne deniyor? Doğru mu dediğimi söyleyemiyorum. Kusura bakmayın, genel kültür cahilliğime verin. Bütün o dönemi anlatıyor. Önce işte mesela o dönemde nasıl kadın artık sadece çocuk yapıp e-, ev kadını olmaktan çıkmaya başlamak istiyor ve hayata karışmaya ve işte oy vermeye başlamak istiyor. Hani bir güçlü bir figür olmaya başlıyor. Ve bu nedenle de aslında, e, çoğu sanat eserinde kadınlara değer veriliyor ama hep erkekler çizdiği için, orada okuduğuma göre şey diyordu, hep erkekler çizdiği için aslında sanırım içten içe buna sinir oldukları için bütün, çoğunlukla bütün resimlerde kadınlar ya, e, yine böyle şey figürü, hani seksi bir figür, işte çok alımlı ve sadece hani, hani vücuduyla orada, ya da kötücül böyle cruel ve şey vahşi, e, çiziliyor. İki tarzda çiziliyormuş çoğunlukla o dönemde. Neyse. Klimt'in de bütün en meşhur tablolarında hep kadınlar var. Önce bu bilgileri okuyorsunuz. Sonra böyle küçük bir oda vardı. Orada birkaç böyle dijital bir şeyler koymuşlar. Ondan sonra çok büyük bir salona giriyorsunuz. Salonda böyle üç yüz altmış derece her yeriniz üç D mappingle. Çok uzundu. Ben bayağı oturdum orada. on beş dakika oturmuşumdur herhalde. Başa dönecek diye bekledim. Dönmedi asla. Orada da bütün hayatındaki, e, yaptığı eserleri ve dönemlerini böyle şey yapmışlar, resmetmişler.
Oradan çıkıyorsunuz, sonra da işte o e, virtual reality gözlüklerini takıyorsunuz. Orada da teker teker en meşhur eserlerini gösteriyor. Size böyle tablolar halinde ama etrafınızda bir şeyler uçuşuyor falan falan. E, çok beğendim. E, saat on iki oldu. Şimdi birazcık kahve içip bir şeyler yiyeceğim. E, birazcık belki kitap falan okurum. Yanımda kitabım da var. Güneşin keyfini çıkartalım. Bu kadar da anlatacaklarım. Çok anlattım size. Evet çocuklar, geldim. Ee, gelirken süpermarkete uğradım. Çünkü evde eksik olan bir şeyler vardı. Bu beni netliyor mu ya? Şöyle mi durmam lazım? Şimdi dilerseniz ben bu kamerayı böyle köşeye bırakayım. Buzdolabını yerleştireyim. Çamaşır yıkamam lazım. Çamaşırları makineye atayım. Etrafı bir toparlayayım. Önce bir şeyler yiyeceğim çünkü hiçbir şey yemedim. Orada sadece kahve içtim, meyve suyu içtim. Ondan sonra bilgisayar başına oturacağım. Biliyorsunuz ki ben aslında böyle, dur bunu şey yaparken anlatayım, etrafı düzenlerken anlatayım. Şöyle mi koysam? Evet. Oldu galiba. Biliyorsunuz ki ben yani şu işte sezgisel beslenme denilen şeyi yapıyorum. Intermittent fasting diye başlamıştım olaya. sekiz saat yeme aralığı, on altı saat açlık şeklinde. Geçen sene karantinadayken aslında bayağı ona dikkat ederek yapıyordum ama zaten full evdeyiz diye kolay oluyordu gayet. Saat sayabiliyordum yani. Öğlen kahvaltı ediyordum böyle güzel ama böyle kocaman bir kahvaltı, işte yumurtalı falan falan. Ondan sonra da akşam altı gibi falan yemek yiyordum. Birazcık sistem değişti. E ben zaten buna alışınca aslında fark ettim ki saati kontrol etmesem, acıktığımda yesem daha mantıklı oluyor. Hiçbir zaman böyle ha, tamam on altı saat doldu ya da işte sekiz saat yeme aralığım bitti şeklinde beslenmiyorum ama zaten atıyorum işte e, öğlene kadar sabah kalkıyorum, spor yapıyorum. Öğlen zaten on ikide, birde, ikide hatta bazen kahvaltı ediyorum ya da öğle yemeği yemiş oluyorum. Ondan sonra zaten acıkıyorum. Akşam yemeği yiyorum ama mesela acıktığım saatler de değişiyor. Bazen akşam mesela öğlen abarttıysam yemeği akşam dokuza kadar acıkmıyorum. E bu sefer geç yemek yiyorum ama artık kendimi şey de yapmıyorum. Hani gece akşam geç yemek yemek e, kötü bir şeydir falan var ya. Eğer ki yani acıkıyorsam dokuzda o zaman da yiyorum. Hiç acıkmıyorsam yemiyorum. Yani tamamen artık birazcık vücudumu Dinleme olayına geldik. Bana bu Instagram'dan gelen bir soru çünkü işte ne yediğini bir günde ne yiyorsun bizimle paylaş diye. Bunu da sevmiyorum çünkü bu işte bu bir gün e, bir gününü bizle paylaş şeyiyle birazcık aynı gibi. Hani e, karşılaştırma yapılır o zaman ne yediğimi paylaşırsam ama bu bence iyi bir şey değil. Kendimi asla hiçbir şey yememekte kısıtlamıyorum. Her şeyi yiyorum. Ondan sonracığıma o yüzden kendinizi karşılaştırmayın, kendinizi kısıtlamayın. Ama gerçekten vücudunuzu dinleyin. Bir önce bir dinleyin vücudunuzu. Şu an canım ne istiyor? Mesela ben sabahları da bunu çok düşünüyorum. Şu an canım böyle yoğurtlu meyveli bir şey mi istiyor? Acıktığım zaman bu tabii ki. Yoksa atıyorum yumurtalı avokadolu bir şey mi istiyor? Birazcık bu artık şey otomatik oldu bende. Mesela ekmek de yemiyorum ben hiç normalde. Yani eve hiç ekmek almam. Hiç. Geçen gün o kadar canım çekti ki şöyle düz tost ekmeği. Ama içinde şöyle göstereyim. Gösterebiliyor muyum? Gösterebiliyorum. Hiçbir konserv şey koruyucu madde olmayan ekmekten aldım. Kahvaltı ettikten sonra yapacağım yazı işini anlatıyorum ne olduğunu. Bilenler bilmeyenlere anlatsın. Geçen ilkbahar sayısında Tempo Travel'da yazım çıktı. Madrid üzerine yazı yazdım. Ve hayli böyle sekiz sayfalık bir yazı yazdım. Şimdi o yüzden Tempo Travel'da artık bundan sonra her sayı için yazmaya devam edeceğim inşallah. Şimdi yaz sayısı için benden yine yazı istediler. Yaz sayısı için de yazacağım şey Lizbon. Eğer sığarsa, olabilecek gibi ise Lizbon Porto yapacağım. Eğer sığmayacak gibi ise o zaman sadece Lizbon yapmayı düşünüyorum. İki hafta içerisinde bu yazıyı yollamam lazım. Bugün onun ilk basamağı olarak nerelere gitmiştim, ne yapmıştım bir hatırlamak, şöyle bir bakmak, e, gittiğim yerlerin notlarını çıkarmak filan şeklinde o yazıya başlayacağım. Akşam da Sorguru'da şeyim var işte, e, dersim var. Sorguru ne derseniz onu da sonra anlatacağım. Şu an çünkü çok konuştum gibi hissediyorum ve yumurtalı ekmeklerimi yapmak istemiyorum. Normalde kahvaltı ederken diyorlar ki, yani kahvaltı veya herhangi bir şey yerken yediğinize konsantre olun ve ve bir şey izlemeyin. Bir şey izlemek iyi değil derler. Ama ve lakin ben bir şey izlemeyi seviyorum. Ama bir şey izlerken de yediğimi farkında olmaya çalışarak izliyorum. Bu da önemli bir detay. Tekrar buluşuruz. Şu an tek tek herkese YouTube'da cevap veriyorum. Hem YouTube'da hem Instagram'da herkese sürekli her şeye cevap vermeye çalışıyorum, yetişmeye çalışıyorum.
Demin kahvaltı ederken yine şeye sardım. Bir bölüm This Is Us izledim. Biliyorsunuz bugünlerde kafayı This Is Us'la bozmuş durumdayım. This Is Us dizisini izlemediyseniz lütfen izleyin. Dünyanın en güzel dizisi çünkü. Bir aile ve bir ailenin hayatı konusu. Ama öyle bir yapmışlar ki sürekli o ailenin geçmişine ve geleceğine gide gide bütün hikayeyi öğreniyorsunuz. Mesela işte bugün de diyelim bir şeyler oluyor. Hop sizi gel- götürüyor geçmişe. Çünkü işte bugün de olan şey aslında geçmişte olan bir şeye bağlı. Sonra işte hop sizi daha ileriye götürüyor, geleceğe götürüyor filan. Her bölümün sonunda böyle bir gerçekten duygusallaşıyorsunuz. Çünkü böyle hani üzüntüden de değil. Ben çok ağladım, çok ağlıyorum hala bazı bölümlerin sonunda. Ama böyle o gözyaşı, üzüntü gözyaşı olmuyor çoğunlukla. Böyle hani mutluluktan ya da böyle o, o hissi hissettiğiniz için siz de artık kendinizi o aileden biri olarak görmeye başlıyorsunuz. Evet, dördüncü böl- dördüncü sezonda on dördüncü bölümdü yanılmıyorsam. Yani size nasıl ağladığımı göstermek istiyorum. Kendimi videoya çektim çünkü.
Your mom is the kind of woman who buries a crappy doodle because when it comes to the people that she loves, she does not mess around.
Böyle ağladım ya. Resmen böyle ağladım. Şu durumdaydım. Şu durumdaydım. Ay çocuklar izlemeniz lazım bu diziyi. Neyse ona daldım. Bir bölüm onu izledim. Yine hayatımdan dakikalar This Is Us'ı izlemekle geçti. Şimdi aslında benim gün içerisinde yaptığım şeylerden bir tanesi de e, Instagram'da gördüğünüz fotoğrafları ve yazıları hazırlamak. Her paylaştığım şeyin size ya bir şey katması için uğraşıyorum, bir şey öğretmesi ya da bir şey düşündürmesi, e, ya da hiçbir şey olmasa hani biraz güldürmesi, bir şey yani size bir şey katsın istiyorum. Günlük hayatımda çok böyle işte bir sürü e, newsletter'a kayıtlıyım, bir sürü takip ettiğim internet sitesi, e, yazıların olduğu siteler var. Onlardan bir şeyler okudukça sizin de ilginizin çekebileceği şeyleri kenara ayırıyorum bilgisayarımda. Okuduğum şeyleri sizlerle paylaşıyorum. O yüzden benim Instagram'daki fotoğraflarımın çoğunun altında böyle uzun uzun yazılar var. Çünkü hani hep böyle okuduğum şeylerin derlemesi gibi oluyor. Ben oturup kendim özetliyorum okuduğum yazıları. Ee, ve işte atıyorum Türkçe ise İngilizceye çeviriyorum ya da İngilizce ise Türkçe'ye çeviriyorum. Her iki dilde yazdığım için sürekli. Bu çok vakit alan bir şey ama hani bence güzel olan ve değerli olan şey bu. Tamam, sanırım üç fotoğraf var. Fotoğraflarımı bu arada iPhone'un kendi şeyinde editliyorum. O yetmezse Eğer burada Afterlight'ım var. Ben Afterlight'a çok alıştığım için başka hiçbir uygulamaya alışamıyorum. Tabii ki bir boğa burcu olarak. Bunu çekerken kameramı silseymişim iyi olurmuş. Ama ben mesela hiçbir zaman şey seven bir insan olmadım. Her fotoğrafı çok editleyeyim. Böyle hepsi aynı filtre olsun. İşte profilime baktığınızda atıyorum hepsi bir örnek gözüksün filan. Hiç öyle biri olmadım. İngilizce ve Türkçe olmak üzere yazacağım. Bu biraz e, zaman alabilir. O yüzden şunu şuraya koyayım. Bir dakikam kaldı. Bir dakika sonra Sorguru üzerinden e, ders yapmaya başlayacağım. Bilmeyenleriniz olabilir. Sorguru diye bir web sitesi var. Bu sitede alanında profesyonel olan insanlar, e, bilgili olan insanlar diğerlerine online olarak ders verebiliyor. E, ücretli tabii ki. Herkes kendi ücretini kendi e, biçiyor. Ben de Sorguru'daki gurulardan bir tanesi oldum ve hem seyahat planlaması konusunda yardımcı oluyorum. İspanya, Portekiz ve Fransa olmak üzere. Hem de İspanyolcasını geliştirmek, yani daha çok konversasyon, konuşma becerilerini geliştirmek isteyen arkadaşlarımızla karşılıklı sohbet ediyoruz. Yaptığımız şey bu, yani gramer vesaire çalışmıyoruz. Sadece eğer belli bir seviyedeyse İspanyolcanız beraber karşılıklı konuşuyoruz ve İspanyolcamızı geliştiriyoruz. Bu konu hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz veya direkt sor nokta guru sitesinden bilgi alabilirsiniz. Başlıyor dersim. Giriyorum. Dersten sonra görüşürüz. <laughs> Bir dakika. No, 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 no esperaba que fuese, fuese, bunu sen bilmiyorsun. Fuese. Cuando, ¿qué? ¿Qué? La escuela empezará. Hayır. Nosotros. Düzeliyordu diyor. Düzeliyordu ne demek? <laughs> Hayır, o ama decir, decir irregular olduğu için onda değişiyor. Hayır, bak bak yok ya, kopya çekme. Ta hayır, kapat, bana bak. O o e, regular e, verb'lerde değişmiyor. Bunda değişiyor bu irregular olduğu için. Evet, e, nosotros. Evet, vosotros. Kesin bakıyorsun. Kopya mı çektin?
Gerçi duymuyorlar şimdi, sadece benim sesim duyuluyor videoda ama el sallayabilirsin. El sallayabilirsin. <laughs> Bugün spor yapmadım. Hayret ki bu vlogu çektiğim gün spor yapmadığım bir güne denk geldi. Çünkü biliyorsunuz sürekli haldır huldur spor yaptığımı. Ama gördüğünüz gibi bazı günlerde yapmıyorum. Şu anda tavuk pişiriyorum. Dünden kalan pırasa, lahana ve zeytinyağı fasulye ile beraber hepsine azıcık kaldı. Şöyle şu kadar şu kadar. Onlarla beraber tavuk yiyeceğim. Normalde akşamları ne yapıyorum derseniz eğer, yorgunsam çok diziye düşmek istemiyorum. Yatağa gidiyorum, direkt kitap okuyorum ki uykum gelsin diye. Kitap okuyunca daha çabuk uykum geliyor. Bazen siz de Instoş'tan görüyorsunuz ki e, ukuleleye veya gitara düşüyorum. Saat sekiz buçuğa geliyor ve havanın ne kadar aydınlık olduğuna bakar mısınız? İnanılmaz. Çok seviyorum uzun günleri, yaşasın. Artık uzun günler geri geldi. Belki akşam plaja giderim çünkü bu ay, bu akşam ay tutulması var. Ben normalde her dolunayda plaja gidiyorum dolunayı izlemek için geceleri tek başıma veya arkadaşlarımla. Bu gece hem dolunay hem ay tutulması, böyle inanılmaz bir gecede bence belki de ben plaja gitmeliyim. Ne kadar hızlı bir karar verdiğimi farkında değilsiniz. Yemeğimi yedim ve çıktım. Yani çünkü bu full moon kaçmaz bence. Ve inşallah çıkışına yetişirim. Hadi bakalım koşalım. Plaja doğru. Bisiklete bineceğim. Şuradan bisiklet alacağım ama. Yakaladım çocuklar. Vallahi de billahi de yakaladım. Tam buradan çıkacak ay. Şu huzura bakar mısınız ya? En sevdiğim şu ses olabilir. Dolunay kovalamaya gelmiş insanlar var. Bakın burada da insanlar oturuyor. En keyifli şeylerden biri ya. Uh, çok büyük bir dalga.